Günaydınlar, günaydın arkadaşlar. Herkese selamlar. Evet, biz bu gün hafta sonu kahvaltısında kızıma davetliyiz. Size de çekmek istedim. Evet, şimdi masamızı çekelim. Burada taze kekik turşusu. Biz geldiğimizde hazırlamıştı masayı. Sucuk, karışık yeşil zeytin, siyah zeytin üzerinde kekik, pul biber. Burada acı sos var. Vişne reçeli. Patates, sosis kızartmış. Burada biberler, salatalıklar, domates, maydanoz, kaya koruğu diyoruz. Kaya koruğu turşusu, salatalık turşusu. Böyle maydanoz, karışık tabak yapmış. Burada yine reçel, acı sos, yumurta. Buraya peynir tabağı hazırlamış. Böyle salam, beyaz peynir, kaşar peynir. Böyle masa böyle arkadaşlar. Evet, salonu da biraz çekeyim size. Böyle bu köşede böyle bir çiçeği vazosu var. Şöyle kliması. Kızım dedi illa çekme çekme. Ama ben illa dedim çekeceğim. Hani dedi başka şeyler yapacağım, işte düzenleme yapacağım, işte düzenlemedir, koltuk değiştirecekmiş, temizlik yapacakmış. Ben de yine de çekeceğim dedim. Böyle güzel perdeleri var. Şöyle. TV ünitesi var böyle. Şöyle orta sehpası. Şimdilik masayı ortaya çekmiş böyle daha rahat oturulsun diye salonda. Böyle burada yine sehpaları var. Aksesuarları var. Bu çiçeği hatırlarsanız ben kızıma hediye yapmıştım. Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Nasıl durmuş arkadaşlar? Böyle çok güzel bir saati var. Bunu da ben Kapadokya'dan hediye getirmiştim saatini. Şöyle. Böyle TV ünitesinde yemek takımları var.
Böyle büyük bir televizyonu var, büyük ekran. Burada böyle çok güzel aynası var. Şu kapıdan balkona çıkılıyor. Buraya yine içecekler koymuş. Peçetesi, galeta, meyve suları. Şöyle geriden çekeyim kızlar. Şöyle şu sandalyeyi de yaklaştırayım. Şöyle. Evet. Burada da şöyle aksesuarları var. Evet. Böyle güzel bir salonu var. Burada avizesi çok güzel. Avizesi üfleme camdan yapılmış. Çok hoş. Tatlı bir rengi var. Şöyle. Evet, şimdilik salonunu kısaca çektim size. Böyle. Antresinde çiçeği var. Şöyle bu çiçeğini de göstereyim. Böyle. Girişte böyle çok büyük bir çiçeği var. Yine girişte böyle antresinde dolabı var. Işığı açayım. Şöyle. Böyle. Çok güzel bir aynalı dolabı var antresinde. Yine böyle burada dolabı var. Burada bir yine tablosu var. Böyle çiçeği. Evet. <laughs> Burada benim yapmış olduğum sis var. Güle güle kullansın. <laughs> Evet. Buradan giriyoruz. Böyle torunumun odası var. Burada torunumun odası. Biraz perde kapalı. O yüzden şöyle ışığı açayım. Burada Tuğra'nın çalışma masası. Şifoniyeri böyle yatağı var. Böyle çok güzel dolap.
Orada bir kaplan galiba. Kaplan var. Kliması var. Burada ütü masası koymuş kızım. Böyle çok güzel bir geniş bir odası var Tuğra'nın. Torunumun. Böyle. Bu tarafta da yine banyosu var. Orayı şimdi çekmeyeyim. Ondan sonra arkadaşlar şimdi gelelim bu odaya gelelim. Böyle. Burada çok güzel bir küçük çiçek köşesi yapmış. Şunu da ben yapmıştım kızıma yine. Şu şişeyi şöyle. Kaktüs köşesi. Böyle. Burada televizyonu var. Sehpası. Burası mutfakla birleşik. Oturma odası. Yine çok güzel burada çiçeği var. Şöyle. Kliması. Şöyle köşe takımı var. Burada iki tane berjeri var. Size bu köşeyi göstereyim. Bu köşe biraz şöyle düzeltelim. Biraz dağınık gibi ama bu köşeyi göstereyim size. Şöyle. Evet, burada da yine çok güzel üfleme cam avizesi. Saati var. Daha sonra balkona çıkalım. Güzel geniş bir balkonu var. Böyle bir masa. Şöyle geriden çekeyim önce. Şöyle bir masası var. Daha sonra burada berjeri var. Tablosu. Yine burada berjer. Böyle masanın üzerinde aksesuarları var. Burada da spor aleti var. Yürüyüş bandı var. Buraya kurutma telini koymuş. Evet. Şimdi sizlere daha çekeceğim. Birkaç daha şeyler var. Evet. Şöyle burada buzdolabı. Mutfakta. Beyaz dolapları var. Beyaz karışık kahverengili. Burada baharatlıkları var. Şöyle ekmekleri çekelim. Burada baharatları, tepsileri. Burada yine baharatlıkları var. Aynalı tepsisi var şöyle. İlla ben temizlik yapmadım daha bir öyle çek falan. Yok dedim, ben de illa çekeceğim dedim, bir şey olmaz. Şöyle güzel bir home yazısı var böyle. Burada güzel bir şey var.
Burada yine kavanozu var. Şöyle. Şöyle bir güzel bir köşe yapmış böyle. Daha sonra gelelim. Burada küçük bir dolabı var. Sebzelik şey var. Patates, soğan koymak için. Burada ekmek koymak için değişik koymak için ekmek koymak için değişik bir şey var. Böyle. Burada yine yukarıda dolapları var. Böyle ankastresi. Böyle. Kızım da çok değişikliği seviyor. Böyle sürekli işte aksesuarları değiştirmeyi seviyor. Yani düzenlemeyi seviyor. Böyle. Burada yine kahve makinesi var. Tost makinesi. Kahve makinesi. Çaycısı var burada. Çay makinesi. Şöyle. Şöyle çok güzel çay bardağı takımı var. Evet, böyle kızlar. Çok güzel burada avizesi var, taşlı, siyah böyle. Böyle işte kızlar. Size kısa bir video çekmek istedim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi günler.